Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere parmaksız eldiven modelini anlatacağım. Gördüğünüz gibi gayet kolay, şık, gösterişli bir model oldu. Bunun için orta kalınlıkta bir ip ve üç numara tığ kullandım. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Şimdi modelimin anlatımına geçebilirim. on yedi ilmek zincir çekeceğim. Biraz gevşek çekmemiz lazım kolay alabilmek için. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şimdi on beş ilmek sık iğne yapacağım. on beş ilmek örüp geleceğim. on beş ilmek ördükten sonra şimdi çeviriyorum arka yüzünü ve gördüğünüz gibi çift görünüyor. Bu önden değil de arkadan alacağım ben şimdi ilmeklerimi. Yine aynı sık olarak böyle. Sıra sonuna kadar örüp geleceğim. Bu sıramı da tamamladım. Şimdi tekrar dönüyorum ve aynı şekilde bu önden değil de bu arkalardan öreceğim. Her defasında sayalım. E, sayımız azalmasın ya da çoğalmasın. on beş ilmek olması lazım.
Modelimiz böyle gördüğünüz gibi girintili çıkıntı oluyor. Bu şekilde devam edelim örmeye. Evet arkadaşlar, yine bu şekilde iki sıramız görünüyor gördüğünüz gibi. Bu ön yüzünden değil de bu arkadan alıyoruz ilmeklerimizi. Sık iğne olarak örüyoruz. İlmeklerimizi sayarak örsek artılma ya da eksilme olmaz. on beş ilmek olması gerekiyor. Bu şekil. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Benim bu şekil saydığım zaman yirmi iki, yirmi iki sıra oldu. Şu şekil sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş oldu şu an. Bu şekilde örüyoruz. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, eldivenimizi bileğimizi kavrayacak şekilde örüyoruz. Bir tık da gevşek olması lazım. Ben yirmi iki tane ilmek ördüm. Yani bu şekilde saydığım zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye yirmi iki tane ördüm. Siz de bileğinize göre örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere nasıl birleştirilir onu göstereceğim. Bunun ikinci e, bu tarafta önden değil arkadan alıyoruz ve burada da bize yakın olanını alıyoruz. İkisini birleştiriyoruz. Bir ilmek buradan alıyoruz. Bir ilmek de karşısından alıyoruz. İkisini birleştiriyoruz ve örüyoruz. Bir ilmek buradan alıyorum. Bir de karşılığından alıyorum. İkisini sık iğne olarak örüyorum. Bir de karşılığından alıyorum. İkisini sık iğne olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ördükten sonra diğer tarafını çeviriyoruz. Bu taraf içeride kalacak şekilde. üç ilmek zincir çekiyorum. Bir artırma yapıyorum, alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. iki ilmek çekiyorum. Aynı yere ikili bir trabzan yapıyorum. Yine aynı yere ikili bir trabzan daha yapıyorum. Daha sonra bir artırma yapıyorum tekrar. Arada bir tane atlayarak ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere bir ikili trabzan daha örüyorum. İki ilmek zincir çekiyorum. Aynı yere ikili bir trabzan yapıyorum.
Tekrar bir tane daha yapıyorum. Bir ilmek alıyorum. Bir tane atlayarak ikili bir trabzan yaptım. Bir tane daha yapıyorum aynı yere. İki zincir çekiyorum ve aynı yere, aynı batmış olduğum yere ve aynı yere batarak bir ikili trabzan daha yapıyorum. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Bir ilmek alıyorum tığıma ve bir tane atlayarak diğerine tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar ikili bir trabzan örüyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha. Bu şekilde bu sıramı böyle tamamlıyorum. Toplam on bir tane bu şekil modelimiz oluyor ve on birincisini bitirdikten sonra bu ilk başta ördüğümün tepesine batıyorum ilk ilmeğimin. Tekrar üç zincir çekiyorum. Aynı şekilde içine batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Bu üç, e, çektiğimiz üç ilmek bir, aynı zamanda bir trabzan oluyor. Yani bu ikinci sıramız bittiği zaman buraya batmış olacağız. İki zincir çekiyorum. Yine aynı yere batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Sonra aynı bu şekilde buradan devam ediyorum. İkili bir trabzan örüyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar iki tane daha trabzan yapıyorum. Bu şekil dört sıra örüp gelelim. Evet arkadaşlar, dört sıra ördüğümüzde dördüncü sıramızı tamamlamadan iki tanesini örmeden bırakıyorum. Ve buradan e, baş parmak için yer bırakacağımız için bu iki tanesini örmeden direkt üç zincir çekmiştik. Onun tepesine batıyorum.
Ve tekrar içine batıp sık iğne yapıp üç ilmek zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. üç ilmek çekiyorum. Tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere bir ikili trabzan daha yapıyorum. Arada zincir çekmeden diğer örneğime geçip içine ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir ikili trabzan, iki ilmek zincir çekiyorum. Aynı yere ikili trabzan, tekrar aynı yere ikili trabzan. Arada zincir çekmeden tekrar yan modelime geçiyorum. İkili trabzan, iki tane, iki zincir çekiyorum. Aynı yere iki tane daha ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde başa kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim ve tekrar devam ediyorum. Baştaki çekmiş olduğum zincirimin en tepesine batıyorum. Tekrar içine batıp üç zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. İkili trabzan örüyorum. Bir tane daha yapıyorum. Tekrar diğer modelimi atlıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. İkili zincir çekiyorum. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum. İki tane daha. Bu şekilde arkadaşlar dört sıra olana kadar örüyorum. Baş parmağımın yerini ayırdıktan sonra dört sıra ördüm ve dört sıramı tamamladıktan sonra baştaki başa tutturuyorum.
Şimdi arkadaşlar, daha önce de örmüş olduğum diğer parçamda bu dört sıra ördükten sonra son sırasını bu şekilde örüyorum. Bunu da göstereceğim sizlere. İki zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Toplamda beş tane yapılıyor. Bu başa zincir çektiğim için ben buraya dört tane yaptım. beş tane, dört tane yaptıktan sonra bu aradaki boşluğa batıyorum. Yine battıktan sonra bir ilmek alıp yandaki modelime geçiyorum ve beş tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar yan tarafa boşluğa batıyorum sık iğne olarak. Tekrar yandaki modelime geçiyorum ve buraya tekrar yine beş tane trabzan yapıyorum, yapıyorum ikili. Ve boşluğa batıyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayıp gelelim. Son sıramızı tamamladıktan sonra buradaki boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Bu şekil ikinci eldivenimi de tamamlıyorum. Parmaksız eldivenlerimiz bu şekilde gayet şık oldu gördüğünüz gibi. Yapımı çok kolay. Sizler de kolaylıkla örebilirsiniz. Beni eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.